Koronavirüs kabusu her geçen gün yayılıyor. Virüsün doğduğu yer olan Çin, salgını kontrol altına aldı ama hastalığın yeni merkezi olan Avrupa'da durum ciddiyetini koruyor. Salgının Avrupa'da en çok görüldüğü ülkelerden olan Fransa'da doktorlar önemli uyarılarda bulundu. İnsanlara sokağa çıkmayın çağrısında bulunan Fransız doktorlar, hastalar içeriye konuşarak geliyor, iki saat sonra boğuluyorlar ifadelerini kullandı.
Vous avez un relais sur la
Là, ouais, je vais le préparer, j'ai
On est où?
Son yirmi dört saatte Paris bölgesinde hastanelerde yüzde yirmilik artış var. Hastaların yüzde otuz beşi solunum cihazına bağlı. İçeriye konuşarak geliyorlar, iki saat sonra boğuluyorlar. Lütfen dışarı çıkmaktan vazgeçin. Bu hayal dahi edemeyeceğiniz kadar ciddi.